Merhaba, ben YouTube öğretmeni Hüseyin Çetin. Bu videoda YouTube oynatma listelerine sağlam bir giriş yapacağız. Bir yere kaybolmayın. YouTube oynatma listeleri hakkındaki ekranda gördüğünüz soruları bu videoda cevaplayacağım. Size kolaylık olması açısından açıklama kısmında videonun kaçıncı saniyesinde hangi soruyu cevapladığımı yazdım. Daha fazla gösteri tıkladıktan sonra cevabını bilmek istediğiniz sorunun yanındaki zamana tıklayarak direkt o cevaba gidebilirsiniz. İlk sorumuz YouTube oynatma listeleri nedir? Nasıl oluşturulur? YouTube oynatma listeleri siz ya da başka bir YouTube kullanıcısı tarafından oluşturulmuş video koleksiyonlarıdır. Benzer videolarınızın bir arada durmasını ya da sevdiğiniz şarkıların tamamının bir linkte toplanmasını istiyor olabilirsiniz. İstediğiniz YouTube videolarını grup haline getirmenizi sağlayan özellik ise oynatma listeleri. Bir oynatma listesi oluşturmak için kendi kanalınızda video yüklemiş olmanız gerekmiyor. 0 abone, 0 video ve 0 izlenmeye sahip olsanız bile başkalarının videolarından bir oynatma listesi oluşturabilirsiniz. Peki oynatma listesi nasıl oluşturulur? Oynatma listesi oluşturabileceğiniz en basit yöntemlerden birini bu videoyu izlerken bile yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken videonun altındaki yanında ekle yazan artı işaretine tıklamak. Karşınıza çıkan yerde halihazırdaki oynatma listelerinizi görebileceğiniz gibi en aşağıda yeni oynatma listesi oluştur yazısını da görebileceksiniz. Oraya tıklıyor ve oynatma listemize bir ad verip oluştur diyerek yeni oynatma listemizi oluşturuyoruz. Ayrıca bu videoyu da oynatma listesine eklemiş oluyoruz. Bir diğer oynatma listesi oluşturma yöntemi ise içerik oluşturucu stüdyonuzda video yöneticisi bölümündeki oynatma listeleri sekmesine gitmek. Burada tüm oynatma listelerinizi görüp düzenleyebileceğiniz gibi sağ üstteki yeni oynatma listesi yazılı butona tıklayarak yeni bir oynatma listesi de oluşturabilirsiniz. Gelelim oynatma listelerinde neleri düzenleyebileceğimize. Oturum açmış bir şekilde YouTube'a girdiğinizde sol taraftaki menüde oynatma listeleri yazısı altında tüm oynatma listelerinizi görebilirsiniz. Birine tıklıyorum. Burada oynatma listemizle ilgili bir sürü şey yapabileceğiz. O yüzden bu kısmı dikkatle dinleyin lütfen. Oynatma listeleri YouTube arama sorgularında videolar gibi karşınıza çıkabileceğinden oynatma listenizin başlığını ve açıklama kısmını optimize edin. Yani en iyi hale getirin. Yani anahtar kelimelerinizde kullanarak oynatma listenizdeki videoları birkaç cümleyle anlatın. Oynatma listenizin'in açıklama kısmına link de ekleyebilirsiniz. Sadece tıklanabilir olması için başına HTTPS'li olan yeri de eklemeyi unutmayın. Oynatma listenize video eklemek istiyorsanız tek yapmanız gereken buradaki videoları ekle butonuna tıklamak. 3 şekilde video ekleme olanağı sunuluyor. Videoyu YouTube'da arayıp da ekleyebilirsiniz. Direkt video URL'ini de yapıştırabilirsiniz. Ya da kendi yüklediğiniz videolardan da seçebilirsiniz. Eğer oynatma listenizden bir videoyu kaldırmak istiyorsanız tek yapmanız gereken videonun üstüne mouse'unuzu götürüp çarpı işaretli kaldır butonuna tıklamak. Oynatma listenizdeki videoların sırasını elle değiştirmek istiyorsanız videonun üstüne gelince çıkan en soldaki kutucuğa basılı tutup dilediğiniz sıraya taşıyabilirsiniz.
Oynatma listenizde bu videodaki gibi bir videoya not ekleyip daha açıklayıcı hale getirmek istiyorsanız buradaki daha fazla yazan butona ve de ardından not ekleye tıklamanız yeterli. Son olarak en önemli kısım olan oynatma listesi ayarları butonunu inceleyeceğiz. Oynatma listesi ayarlarının temel sekmesinde oynatma listenizin gizliliğini ayarlayabildiğiniz gibi videoların sıralama ölçütünü de belirleyebilirsiniz. Herkes açıkta adı üstünde oynatma listeniz herkese açık olur ve herkes oynatma listenizi görebilir. Liste dışında sadece oynatma listesinin linkini bilenler oynatma listesini görebilir. Yani şu linke tıklamadan kimse YouTube'da arayıp oynatma listenizi bulamaz. Özelde bırakırsanız eğer oynatma listenizi sadece siz ve sizin özel olarak davet yolladığınız ortak çalışma arkadaşlarınız oynatma listesini görebilirsiniz. Sıralamadaki seçenekleri kullanarak ise oynatma listenizdeki videoları yukarıdan aşağıya doğru nasıl sıralayabileceğinizi seçebilirsiniz. Bu kutuyu işaretlediğinizde ise yanındaki yazıdan anlayabileceğiniz gibi oynatma listesine yeni eklediğiniz videoları listenin en üstüne eklemiş olursunuz. Gel gelelim dizi oynatma listesi mevzuna. Dizi oynatma listeleri videolarınızın birlikte izlenilmesi gerektiğini söyler. Bir videonun dizi oynatma listesine eklenmesi, bir kullanıcı dizi oynatma listesindeki bir videoyu izlerken oynatma listesindeki diğer videoların öne çıkarılmasını ve sağ tarafta önerilmesini sağlar. Bunun için tek yapmanız gereken buradaki kutucuğu işaretleyip kaydet yazısına tıklamak. Ama bunu yapabilmek için hesabınızın doğrulanmış olması gerektiği gibi oynatma listesindeki videolarınızın da tüm haklarının sizde olması gerekir. Hesabınızı doğrulamak için youtube.com/verify adresine gidebilirsiniz. Ayrıca buradaki kutucuğu işaretlerseniz eğer oynatma listeniz embed olarak başka sitelere de yerleştirilebilir. Yüklediğiniz bir videonun otomatik olarak bu oynatma listesine eklenmesini ise otomatik ekle sekmesinde ayarlayabilirsiniz. Etiket, başlık ya da açıklama ile ilgili vereceğiniz herhangi bir kurala uyan videonuz otomatik olarak oynatma listenize eklenir. Mesela etiket olarak YouTube içeren videolarım otomatik olarak bu oynatma listesine ekleniyor. Şimdi ise oynatma listenize başkalarının nasıl video eklemesini sağlayabilirsiniz ona bakalım. Ortak çalışma sekmesinde davet edilen kullanıcılar oynatma listesine video ekleyebilir yazısının yanında bulunan butona tıklamalısınız. Böylece aşağıda davet linkiniz çıkar. Bu linki birlikte çalışmak istediğiniz arkadaşınıza yollayarak oynatma listenize beraber video ekleyebilirsiniz. Videoyu bitirmeden son bir güzellikten bahsedeceğim. Bir oynatma listesi oluşturup tüm bu ayarları yapmadan halihazırda oluşturulmuş başkalarının oynatma listelerini takip ederek kendi oynatma listenize tek tıkla ekleyebilirsiniz. Tek yapmanız gereken eklemek istediğiniz oynatma listesini açıp yukarıda bulunan kaydet butonuna tıklamak. Bu sayede mesela ben Statera Mobile'ın oynatma listesini sol taraftaki oynatma listeleri menümde görebiliyorum. Ve oynatma listesine eklenen yeni videolardan anında haberdar olabiliyorum. Bu videoda oynatma listelerine sadece giriş yaptık. Oynatma listelerinizi nasıl çok daha verimli kullanabileceğinizi anlattım. Diğer videoya ulaşmak için üstteki küçük çerçeveye tıklayabileceğiniz gibi sağ üstteki üzerinde i olan butona da tıklayabilirsiniz.
Bu video gibi YouTube ile ilgili her pazar yeni bir video yüklüyorum. YouTube ile ilgili aklınıza gelebilecek herhangi bir şeyi bana sosyal medya hesaplarından sorabilirsiniz. Bu hesapların linklerini videonun hemen altındaki açıklama kısmına koydum. Daha fazla göster yazısına tıklayarak bu linkleri görebilirsiniz. Memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi ve de yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.